Merhaba gençler, bugün örüntülerle ilgili soru çözümü yapalım istiyorum. Gelin beraber sorumuzu okuyalım. Ali ilk gün on üç T L bulunan kumbarasına sonraki her gün üç T L para atmaktadır. Günlere göre Ali'nin kumbarasındaki lira cinsinden para miktarının oluşturduğu örüntünün kuralını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. O zaman öncelikle tablo oluşturalım. Buraya günlerimizi yazalım. Buraya da biriken para miktarımızı yazalım. Başlangıçta yani birinci günde on üç T L'si varmış Ali'nin. İkinci gün üç lira daha atıyor. Yani ikinci gün on altı T L'si olacak. Üçüncü gün üç lira daha atıyor. Yani on dokuz T L'si bulunacak. Dördüncü gün yirmi iki T L'si bulunacak. Beşinci gün yirmi beş T L'si bulunacak diyebiliriz. Bizden genel kural istenmiş. Yani eninci günde acaba bizim Ali'nin kumbarasında kaç lira para birikmiş olur? Bunu hesaplamamız lazım. Burada da artış miktarına baktığınız zaman para miktarının üçer üçer arttığını görüyoruz. Doğal olarak bizim burada yazacağımız genel kuralda n'in katsayısının üç olması gerektiğini söyleyebiliriz. üç n ama bize birinci günde biriken toplam para miktarını vermiyor. Yani n yerine bir yazdığımız zaman üç lira birikmiş gibi görünüyor. Halbuki birinci gün bizim on üç liramız birikmişti. O zaman üç n bizim genel kuralımız olmuyor. on üçü elde edebilmemiz için üç n'e on eklememiz lazım. Şimdi kontrol edelim. N yerine bir yazdığım zaman üç artı ondan on üç elde ediyorum. Yani birinci günü elde ediyorum. N yerine iki yazdığım zaman üç çarpı iki altı, on da ekledim on altı T L elde ediyorum. O zaman burada yazdığım üç n artı on benim için genel kural olmuş oluyor. Doğru seçeneğimiz A seçeneği.